Sağ çek, çek, çek.
Güzel, güzel. Bakıyorum da bu e, mitillinin yularını çözüp kenara koymuşsun.
Bilal.
Dur. Bana bak lan Bilal. Ben de senden çok komik alay ederdim. Ama çok yorgunum oğlum. Hiç mecalim yok lan.
Abi yürü be, yürü yürü, yürü terli. <laughs> Yoksa bunu yarışlara sokup üstünden para mı kazanacaksın? <laughs>
Ulvi'yi hayat yarışına hazırlıyorum ben Bilal Efendi. Niye biliyor musun? Senin gibi asalak olmasın diye.
Asalak mı? Vasfın kadar çemkir Sevim Hanım. <clears throat> Ah! Buyurun. Hanenize talibim.
Bu ne lan? Her takım elbiseyi çeken hanemi taciz ediyor. Satmıyorum lan, kırdım. Yürü. Çek, çek. Sol, sağ, çek. Çek, çek. Sol, sağ, çek. Gerizekalılar. Hadi koş.
Ha koşmuyorum ben. Ya nerede üniforma? Öldüm ya.
Ulan Müfit, bu Ulvi denen eziğin ev sahibi Remzi abiydi değil mi? Biliyor musun lan sen bunun evini? Aferin lan sana Müfit. Yürü düş önüme göster bakayım evini. Aklıma süper kulade bir fikir geldi, yürü. <laughs> Şurada bir imza Remzi babacığım.
Ha buraya mı?
Heh.
Tamam. Bilal, Ulvi sokakta kalmaz değil mi uşağım?
Ya sen hiç merak etme Remzi baba. Ben onu Mürsel'in yanına yerleştireceğim. Bak dinle beni. Evini değerinin iki katına sattım. Daha ne istiyorsun ya?
Aslanım benim. Yelelerini seveyim sen uşağım.
<laughs> Anlaştık.
Anlaştık.
O zaman yarın gel ofise işlemleri tamamlayalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi cile cile.
Hadi bakalım eyvallah.
<laughs> Bir dakika. Kalemimi ver.
Ah kalemin, kalemin tabii.
Cile cile uşaklar.
Bu kaç oldu lan he? <laughs> Dört mü? <laughs> Parayı bulduk Müfit. Parayı bulduk oğlum. <laughs> Lan Müfit, bu işten iyi para kaldırırsak eğer hemen gidip senin şu dilini bir açtıracağım. Yani burada manyak gibi kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyorum lan.